Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu Adem'in çocukları için en şerli şey ne olabilir? Hep beraber bunu öğrenelim. Allah'ım evvela hayvaniyetin ağır bastığı insanlardan bizi muhafaza eyle. Melekutiyetin ağır bastığı müminlerden eyle bizi. Yani çok yiyen, çok uyuyan, çok konuşanlardan değil, az yiyen, az konuşan, az uyuyanlardan eyle bizleri. Bununla ilgili Efendimizin hadisi An Ebi Kerimetel Mikdami bin Ma'di Kerib radıyallahu anhu kal Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul Ma mele'e ademiyyun wi'a'en şerren min batnihi bihasbi ibni Adem'e ukulatun yukimne sulbehu fe in kana la muhaleten fethulusun li ta'amihi ve thulusun li şerabihi ve thulusun li nefsihi. Evet, Ebu Kerime el-Mikdam bini Madi Kerib'in, Allah hepsinden razı olsun, Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle işitti, Resulullah'tan şöyle işittiğini nakletmişler. Adem oğlu midesinden daha zararlı bir kap doldurmamıştır. Oysa belini doğrultacak birkaç lokma insana yeter. Daha fazla yemek mecburiyetindeyse karnının üçte birini yemeye, bu en çok fazla olan. Bak, bir insan en çok yemesi nedir? Şudur. Karnının üçte birisini yemeye, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefes almaya ayırması gerekir. Bu hadis Tirmizi Zühd bahsinde geçiyor. Hadis-i şerif mideyi bir kaba benzetmiştir. Kişi ölçüyü kaçırıp aşırı yerse o mide hem maddi olarak şerli kaba döner. Zira mideyi aşırı doldurmak birçok hastalıklara sebeptir. Sahabe-i kiram aç olmadan asla yemezlerdi. Tok olmadan da kesinlikle sofradan kalkarlardı.
Zamanın Mısır hükümdarının Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe-i kiramı tedavi etmek için gönderdiği hakime kimse müracaat etmeyince hakim bunun sebebini sual edince denilmiş ki biz aç olmadan asla yemeyiz, tok olmadan kesinlikle sofradan kalkarız. Biz öyle bir ümmetiz. Bunu işiten hakim yani doktor artık benim burada işim yoktur. Sizin de doktora, hakime ihtiyacınız yoktur. Demek ki hastalığın anası o kabı çok doldurmaktan geçer. O da hayvaniyetten ibarettir. Cenab-ı Hak sadece yaşamak için yiyen, hasta olmak için yiyenlerden eylemesin. Sadece yaşamak için yiyen. Ne demek? Birkaç lokma ayakta kalmak, işte sünnet budur. İşte sıhhat budur, afiyet budur. Yoksa çok yemek, evet, bizatihi kendine kastetmek, hastalığı kastetmek. Bu da haramdır. Yiyin, için, israf etmeyin, yani harama girmeyin. Hem de manevi hastalıklara sebeptir. Zira çok aşırı yemek şehveti azdırır. Kişinin günahlara girmesine sebep olur. Namaza karşı dahi tembellik verir. Hz. Adem aleyhisselam babamızın da başına ne geldiyse işte o yasak meyve yediğinden dolayı geldi. İşte aşırı yeme neticesinde insan maddi ve manevi zararlara girdiği için karnımıza şerli bir kap denilmiştir. Onun için en azından sünnet miktarı yemeye gayret göstermeliyiz. Buna gücümüz yok ise en azından midemizin üçte birini yemek, yani ya çok az yiyeceğiz ölmemek şartıyla veya arada kalmak şartıyla veyahut da en fazla yersek üçte birini doldurabiliriz. İkisi boş. Üçte birini su, üçte birini de nefes almak için. Resul-i Ekrem Aleyhisselam evlenmeyen gençlere oruç tutmayı emretmiştir ki şehvetin şerrinden günahlara girmesinler diye. Zira oruç insanı günahlara karşı koruyan en güçlü bir kalkandır.
Yani açlık, aklı açlıkta olan bir adam asla şehvani şeyleri düşünemez. Kişinin günahlardan sakınıp takvaya girmesine en büyük vesiledir. Ney? İşte açlık. Aynı zamanda nefsin firavuniyetini de kırmaktadır. Yani açlık nefsin firavuniyeti kırar, tevazuğa büründürür ve takvaya yaklaştırır. Yemek içmek de Allah'ın emridir. An şartta ki tamam ye iç, bir şartı var. Her şeyin şartı olduğu gibi yeme içmenin şartı nedir? Diyor ki yiyin, için, ihtiyaç fazlası yemeyin, israfa girmeyin. Yani eğer ihtiyaç fazlası yersen, içersen o da haramdır. İhtiyaç fazlası israftır. İsraf ise dinimizde yeri yoktur, haramdır. Cenab-ı Erhamur Rahimin hepimizi nefsimizin şerrinden muhafaza eylesin. Her işimizdeki israfımızı affeylesin. Yani Cenab-ı Hak hepimizi israftan korusun ve muhafaza eylesin ve sünnete ittiba eden müminlerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.